Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte 3D tasarımları kod blokları aracılığıyla yapmaya başlayacağız. Ben kendime bir örnek belirledim. Bir DNA sarmalı oluşturacağız arkadaşlar. Onun için yeni bir tasarım oluştur dedim. Buradan ismini değiştirelim. DNA sarmalı diyorum. Bu şekilde ismini değiştirdim arkadaşlar. Yeni bir nesne oluşturalım. Burada yeni nesne oluştur diyoruz. Objemizin ismini istersek değiştirebiliriz buradan. Ne diyelim? DNA diyelim. Ve tamam dedim. Yeni bir nesne oluşturduk. Bir şekil ekleyelim. Şeklimiz şöyle küre şeklinde olsun. Yarı çaplarını değiştirecek olursak adımı 10 yapalım. Yarı çapı 10 iyidir şu an. Sonra istersek değişiklik yapabiliriz. Hareket etmesi lazım. Hareket için buradan nasıl ayarlayalım? Eksi 50. X ekseninde şu an çalışma düzenimiz şöyle düz bir şekildedir. X eksenini eksi 50 olarak ayarlıyorum. Z'yi ise 10 olarak ayarladım. Ve şimdi aynısını tekrar kopyalıyorum. Ama bu sefer diğer ucu kırmızı olsun. Ve bunu da hareket ettirmem lazım. Hareket ettiriyorum bunu. Bunu X'i 100 yapıyorum. Diğer değerlerini değiştirmiyorum arkadaşlar. Ve yeni bir tane daha oluşturuyorum. Bunu aynı şekilde kopyalasak olur ama biz tek tek eklesek daha iyi olacak. Yeni bir nesne ekliyorum tekrar. Bu da küre olacak. Kürenin değerlerini değiştirelim mi? Kürenin değerlerini de aynı şekilde diğeri gibi 10 yapalım. Ama bu küremiz diğer ucu kapsayacağı için bu beyaz olacak. Şu şekilde beyaz olarak aldım ben bunu. Hareket ettirelim. Hareketi x0, y0, z'si 10 olacak. Yüksek olması için ölçeklendirelim. Ben burayı 5 ayarlıyorum. Y'yi 1 ayarlıyorum. Böyle kalsın. Ama Z1 çok fazladır. 1.5 ay olarak ayarlıyorum.
Ve grup oluşturmamız lazım. Grup oluşturdum şu an. Ve bu yaptıklarımız bir çubuk şeklinde. Her iki çubuğun her iki ucunda da yuvarlak silindirler var. Bunu da bir döngüye katıp çoğaltıp Z değerini yükseltip, yani yüksekliğini ayarlayıp bu şekilde yukarı doğru bir DNA sarmalı oluşturmaya çalışacağız. Tekrarlanması gereken bölüme geleceğim. Şurada kaç kere tekrarlansın? 15 kere tekrarlansın diyorum. Neyi tekrarlayacak? Şimdi nesneyi kopyalamamız lazım ilk başta. Kopyalıyoruz. Hareket ettirmemiz lazım. Hareketi sadece Z değerini değiştirmemiz lazım. Z değerini 30 olarak ayarladım. Ve aynı şekilde belli bir açıda dönmesi lazım. Dönmesi için de etrafında döndür seçeneği olması lazım. Etrafında döndür seçeneğini bulalım. Şöyle. Nasıl, X ekseninde miydi? Hayır, Z ekseninde dönmesi lazım. Z ekseninde kaç derece dönmesi lazım? Bunu tek tek hesaplamamız lazım. Ben daha önceden hesapladım. 15 derece dönmesi makul olacak. Bu şekilde DNA sarmalı oluşur. Derece sayısını artırırsak DNA sarmalı görüntüsünden uzaklaşabiliriz. Bu şekilde bir ön izlemesini yapalım. Bir dakika arkadaşlar, bunu döngünün dışına atmışız. Bu şekilde tekrar çalıştıracak olursak biraz hızını arttırıyorum. Bu şekilde bir DNA sarmalımız oluştu. 15 kere tekrarladığım için bu şekilde bir yüksekliğe sahip DNA sarmalımız oluştu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler arkadaşlar.